Herkese selamlar. Ben Bircan Karakurt. Türk milleti için bugünün önemli, değerli ve vazgeçilmez bir gün olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Bugün on iki Mart, İstiklal Marşımızın kabulü. Üç kıtada şanlı zaferlerle fetihler yapılmış, yirmi üç milyon metrekareye sahip olunmuş, küreselleşen dünyaya inat altı buçuk asır adaletiyle ayakta durmuş olan Osmanlı İmparatorluğu, girdiği Birinci Dünya Harbi'nden yenik çıkmıştır. Emperyalist devletlerce vatan toprakları işgal edilmiş, halkımız adeta her taraftan bir soykırıma tabi tutulmuş, binlerce ocak acımasızca yok edilmiştir. Tarihi şanla, şerefle yazılı Türk milleti Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğinde Anadolu Yarımadası'nda ya istiklal ya ölüm parolası ile hareket ederek İstiklal Savaşı'na başlamıştır. Tabi bu savaşa yakışacak, ömür boyu unutulmayacak bir şiire ihtiyaç duyulmuştur ve birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi hemen hazırlıklara başlamıştır. Şanlı ordumuz Eskişehir İnönü önlerinde zaferle çıkmıştır. Şanlı bayrağımızın ve kahraman Türk milletimizin simgesi olacak bir milli marş yazılması için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir yarışma açılmış ve kazanana para ödülü verileceği açıklanmıştır. Ülkenin her tarafından pek çok şair duygulu ve heyecanlı şiirleriyle yarışmaya katılmıştır. Mehmet Akif Ersoy'un yarışmaya katılmadığı görülmüş, nedeni sorulduğunda milli marş parayla yazılmaz cevabını vermiştir. Arkadaşlarının ısrarı üzerine ve kazanırsa ödülünü kahraman orduya vereceği şartı ile yarışmaya katılmıştır. Türk milletinin zaferini, yüceliğini ve bayrağımızın kutsallığını en güzel duygularla anlatan İstiklal Marşı yarışmaya katılan yedi yüz yirmi dört şiir arasından seçilerek dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver tarafından Büyük Millet Meclisi'nde okunmuştur. Bütün milletvekillerince büyük bir coşku ve heyecan içerisinde iki defa ayakta dinlenen İstiklal şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından milli marşımız olarak kabul edilmiştir. Bunun üzerine Mehmet Akif Ersoy, Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın diyerek sözlerine son vermiştir. Bunun vesilesiyle ünlü üstadı rahmet ve minnetle anıyoruz. Sözümü de yine onun satırlarıyla bitirmek istiyorum.
Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim demiş uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Saygılarımla.